Hastaya şifa, vatana feda, ecdada vefa gösteren, benim bütün günlerimi sağlıklı ve güzel geçirmeme vesile olan, öncelikle Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca ve bütün sağlık personellerimizin benim geçirdiğim gibi güzel ve sağlıklı günler temenni ediyorum. Kanuni Sultan Süleyman'ın sözüyle konuşmamı sonlandıracağım. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Adım Mücteba Kalaycı. Ee, Şehit Komiser Muhsin Kiremitçi İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. beş yaşından beri bu mesleği, bu kültürel faaliyeti gerçekleştirmek durumundayım. Saygıdeğer Yaşar Hocam'ın e, sayesinde, vesilesinde bu işe başladım. Onun sayesinde de sürdürmekteyim.
Bu, bunu çekme sebebim insanlar evde otururken bizi görüp hala Türkiye'nin ayakla, ayakta durabildiği ve kimsenin koca dünyanın bizi yıkamadığını, koronanın mı yıkabileceğini düşünmesinler. Buradan saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bu videomu izlemesini, inşallah bir gün bu koronanın geçeceğini ve bir gün e, onu buraya ya da ben oraya gitmek istediğimi ben izlemesini söylemek istiyorum. İnşallah beni duyuyordur. Bu yaptığım kültürel faaliyetin gösterisini e, evlerinde e, coşkuyla yirmi üç Nisan'ı kutlamakta olan çocuklara ve bütün arkadaşlarıma hediye ediyorum. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma! Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.